Efendim merhabalar. Yeniden bir aradayız. Önce televizyon dünyasından biraz soft işlerden bahsedeceğim. Ondan sonra biraz daha derinlere efendim dalacağız hep beraber. Memleketin haliyle ilgili. Evet, yavaş yavaş diziler final ya da sezon finallerini yapmaya başladılar. Vedalar başladı. Geçen hafta biliyorsunuz sizlere bu kanaldan Fekeli'yi anlatmıştım. Efendim Çukurova, bir zamanlar Çukurova dizisinde sette işlerin iyi gitmediğini, efendime söyleyeyim birazcık böyle sürtüşmelerin, tartışmaların, hatta kavgaların olduğunu, bundan dolayı bizim Kerem Alışık kardeşimizin rahatsız olduğunu, final bölümünde kendisine efendim rol yazılmadığı konusunda söylentilerin yayıldığı, ceketini alıp Adana'dan kaçmak istediği filan şeklinde pek çok spekülasyon vardı. Bunlar önümüzdeki günlerde netleşecek. Yani Fekeli'nin Ocak ayına kadar devam edecek olan dizide yer alıp yer almayacağını ben önümüzdeki günlerde ilk ağızdan sizlere duyuracağım. ATV'nin bir başka iddialı dizisi Oktay Kaynarca'nın Hızır Reis olarak 4,5 sezondur racon kestiği dizimizde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle ilgili de bir son dakika gelişmesi var. Aslında hani Perşembenin gelişi çarşambadan belliydi. Ben Oktay'la konuşuyordum. Çok yoruldum. Çok zor oluyor. Yani dış çekimlerimiz çok fazla. Bittim, tükendim falan diyordu. Yani hani bir an önce sezon bitsin falan gibi böyle gün sayıyordu adeta. Sezon finalinde ise beklenmedik bir olay oldu. Hızır Reis hapse atıldı. Kardeşine bütün yetkilerini devretti masadaki. Yeğenini Alparslan'ı da firari olarak gönderdi. Yani arkasından da bir tweet paylaştı. Veda tweet'i, işte arkadaşlarına çok teşekkür etti filan. Şimdi dizinin fanatikleri ürktü, korktu. Acaba hani Hızır Reis gelecek sezon olmayacak mı? Veda mı etti gerçekten filan diye. Valla ben de direkt kendisine sordum. Reis dedim ya, gerçekten ayrıldı mı diziden? Bu işler hiç belli olmaz, her an her şey olabilir filan gibi muğlak cevaplar verdi bana. Anladım ki bu yaz dönemi herkes ölçecek, biçecek, tartacak. Ondan sonra da karar verecek. Hızır'la devam mı edelim yoksa diziyi başka bir kahramanın etrafında Başka bir örgü içinde mi işleyelim diye hem yapım ekibi hem ATV yöneticileri hem senaristler bir araya gelip bunun kararını verecekler. Ama belli ki Hızır Reis'in o vedası boşuna değil. Yani önümüzdeki bölümlerde gelecek sezon eğer Hızır Reis'i dizide görmezseniz şaşırmayın. Peki Hızır Reis bu aralar ne yapıyor? Onu da merak edenleriniz olabilir. Kırgızistan'da. Evet, Oktay Kaynarca Kırgızistan'da, Almatı'da. Ben görüştüğümde oradaydı zaten. Oradan Özbekistan'a geçecekmiş. Hayrola filan dedim. Yani ser verir sır vermez. Türk Birliği'ni toplayıp döneceğim dedi. <laughs> Evet, Turan'ı, Türk Birliği'ni yeniden inşa edip geliyorum dedi. Esprili bir şekilde. Belli olmaz yani oralarda başka bir proje için mekan bakılıyor olabilir. Başka uluslararası bir proje için görüşmeler sürüyor olabilir ya da bir sinema filmi için efendim ön çalışmalar orada başlıyor olabilir ama anladığım kadarıyla Hızır Reis'in sıtkı sıyrılmış. Ve gelelim bir başka ayrılma olayına. TV8'de ilgiyle izlenen Kırmızı Oda dizisi var, psikolojik merkezli. Orada bir delikanlı Sadi tiplemesi girdi bu yıl ki diziyi aldı götürdü tek başına. Kim oynuyordu? Erkan Petekkaya, sevgili dostum. Müthiş de bir performans ortaya koydu. Yani hakikaten onunla ilgili sahneler bir an önce gelsin ve hiç bitmesin diye dua eder oldu televizyon izleyicileri. Ama aynı Erkan Petekkaya daha dizi sezon finali yapmadan diziden gönderildi. Ayrıldı o karakter. Gitti. Yani artık Delikanlı Sadi Kırmızı Oda'da olmayacak. Çok ani bir karar. Herkes de tabii bu ani kararın arkasındaki gerçek nedeni araştırmaya koyuldu. Malum haberiniz vardır. Efendim Rain Man'e ödül verilmesi dolayısıyla TV8 ekranlarında Erkan Petekkaya'nın Acun Ilıcalı'yı ve TV8'e hedef alan eleştirel bir yorumu olmuştu. Yani onun göründüğü bir kanalda yer almaktan utanç duyuyorum şeklinde. Daha sonra o paylaşımını sildi filan ama Acun'la araları anladığım kadarıyla hani düzelmeyecek bir şekilde bozuldu bu yorumdan sonra. Apar topar Erkan Petekkaya'nın TV8'de Kırmızı Oda dizisinden Kış kışlanması diyeceğim yani, artık başka deyim yok. Alelacele arka kapıdan gönderilmesinin de hani akla başkaca mantıklı bir cevabı gelmiyor. Yani profesyonel bir kanalda oysa, reyting savaşı veren bir kanalda bu kadar baskın, bu kadar lokomotif bir karakterin bir anda diziden gönderilmesi hani pek akla izana uygun bir şey değil açıkçası. Efendim, magazin dünyasını meşgul eden geçen hafta bir olay vardı ki hani köşemde yer vermekten bile hicap duydum ama ne yaparsınız ki bu konuda da insanları doğruya yöneltmek adına, kötü örnekleri ortadan kaldırmak adına tabii ki eleştirel bir yorum kaleme almam gerekiyordu. Yaptım da yorumumu. Efendim neydi mesele? Mehmet Ali Erbil yıllardır kadim dostu Seda Sayan'a işte onun geçmişi kirlidir. Eğer geçmişi temiz olsaydı iftar programlarını bile ona sundururlardı. Ekranda reytingi olmayan bir kadına hala nasıl program sunduruyorlar filan diye böyle durup dururken bir sallamada bulundu. Seda tabii kadırgalı geride kalır mı? O da açtı ağzını yumdu gözünü yine sosyal medya üzerinden. Evet dedi, benim geçmişim kirli dedi. Çünkü Tuğba ile evli olduğun zaman da dedi evdeki masum hizmetli kıza tecavüz etmenden dolayı sessiz kaldım. Bundan dolayı evet benim geçmişim kirli dedi. Aman ki ne aman. Ya bu yenilir yutulur bir şey değil. Tecavüzden bahsediyoruz yani. Tabii çarşı pazar karıştı. Karışmaz olur mu? Herkes böyle polemik bekliyor zaten. Aman toz duman arasında neyse efendim Stelyo Pipis menajerleri hem Mehmet Ali Erbil'in hem Seda Sayan'ın araya girdi. İkisini işte efendim sakinleştirdi. Önce Mehmet Ali Erbil'den bir açıklama geldi. İşte ağır hastalığım dolayısıyla kullandığım ilaçlar yüzünden işte hani bilinçli bir şey değildi benimki. İlaçların etkisiyle böyle bir şeyde bulundum. Hem Seda'dan hem oğlu Oğulcan'dan çok özür diliyorum falan filan. Arkasından Seda bacımız da yelkenleri suya indirdi. Dedi ki ben aslında tecavüz demek istememiştim. Aldatma demek istemiştim. Ağzımdan sinirle öyle bir şey çıktı dedi. Ve işte iş tavsadı. Yani tamam, birbirlerinden özür dilemeleri erdemli bir davranış gibi gözükse de yahu tecavüz iddiası yani başka hiçbir şeyle karıştırılır mı ya? Ne kadar sinirli olursan ol. Karını aldattın demek başka, evdeki hizmetkara efendim musallat oldun, ona tecavüz ettin demek başka bir şey yani.
Mehmet Ali'nin de söyledikleri yenilir yutulur cinsten değil. Yani bunlar 40 yılın dostları sözde. Ekranda görüyoruz yıvış yıvış, ah benim halam, ah benim güzel eltim, şezlongda oh üstüme yattın, aman ne kadar da yumuşak filan. Yani böyle yıvış yıvış bir ilişki içinde olan sözde iki dost, sözde diyorum. Demek ki menfaatlerin çatıştığı ilk anda birbirlerini satışa çıkartıyorlar. Artık bunların dostluğuna kim ne kadar güvenir bilemiyorum. Yani o aralarındaki hesap, o midelerinin kifayet etmesi ya da etmemesiyle ilgili bir sorun. Ama açıkçası kim bilir daha sinirlenilen anlarda ortaya atılacak ne iddialar, ne gizli kalmış gerçekler var şov dünyasında. Açıkçası hani öfkeyle kalkan zararlı oturuyor. Bu da işte bu işin gerçeği. Bir de benim uzun zamandır savunduğum bir fikir var. Ünlüler, özel danışmanları, akil kişiler olmadan sosyal medyada kendiliklerinden paylaşımda bulunmasınlar. Akşam çekiyor çekiyor, kafası birine bozuluyor, oturuyor oradan yazıyor sosyal medyadan. Allah, ondan sonrası cümbüş. Yani bu iş artık profesyonel olarak yönetilmek zorunda. Yani aklına esen ünlünün aklına estiği şeyi, görüntüyü, haberi, dedikoduyu, suçlamayı, iftirayı bilmem neyi oraya çatır çatır yazmaması lazım. Kendileri adına yazmamaları lazım. Yani bu onların açıkçası güvenilirliklerini varsa eğer tehdit eden bir unsur. Biraz bu işi kendi kendilerine profesyonelce yönetmeleri lazım bu sosyal medya işini. Efendim sosyal medya dedik de malum efendim bir mafya babasının ağzının içine bakar oldu bütün Türkiye. Hani söylediklerinin, iddia ettiklerinin ne kadarı doğrudur, ne kadarı yanlıştır, üfürüyor mudur, yoksa bazı hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz mı? Onu sizin takdirinize bırakıyorum. Ama onun söylediklerinin ardından herkes taşlarındaki etekleri bir bir eteklerindeki taşları bir bir dökmeye başladı. Bu arada gaf kürsüsüne de kendimi güzel yerleştirmiş oldum. Taşlarındaki etekleri dökmek gibi Türk diline kazandırdığım harika benzetmeyle. Neyse, parantezi kapattım. Efendim, bir çorap söküğü başladı ki medyada inanılır gibi değil. Efendim, haber sunucuları başkaları adına para baronlarıyla pazarlığa tutuşmuş. Biri mafya lideri ne derse onu yapar olmuş. Bir tanesi 10 milyon lira verirsen seni bu işlerden kurtarırım demiş. Yani Bir medya kanalizasyonu ki yani burnunuzda mandalla gezmeniz lazım. Çarşı bu sefer medya çarşısı gerçekten karıştı. Yani bence Türkiye'nin Cumhuriyet savcılarının bu iddiaların hepsinin üzerine gitmeleri lazım. Neden? Ben de bir medya mensubuyum. Niye onların yüzünden bu mesleğimin saygınlığına gölge düşsün ya? Ya yakında gazeteciye kız vermeyecekler ya. Bu hale geldik yani. Tabii neden? Suçlusu da biziz. Biz aramızdaki bu mikrobu, virüsü, bu efendim şeyi, bakteriyi ortadan kaldırmadığımız için. Yani bu da bir müsilaj. Medya denizinde bir müsilaj oluştu. El birliğiyle bundan kurtulmamız lazım. Yoksa arada biz de boğulacağız. Ne demek 10 milyon euro efendim istiyor. Bir tanesini maaşa bağlamış efendim bir adam. Bir yine kaçakçı, köçekçi otelinde medya mensuplarını düzenli olarak ağırlayıp onları semirtiyormuş, palazlandırıyormuş. Bir 12 kişilik ekip varmış, gazeteci ekibi nemalanan. Kim bu 12 havari? Nedir bu rezillik ya? Bu memleketin insanı eğer medyaya da güvenini yitirirse yandı gülüm keten helva. Onun için bir kez daha Cumhuriyet Savcılarını göreve davet ediyorum. Hani meşhur hikayedeki ilk taşı günahsız olanınız atsın demiş de kimse elini kaldıramamış ya. Ben ilk taşı atıyorum. Geçmişimde en küçük bir şey bulamazlar. Benim günahım yok. Ben tertemizim ve diyorum ki kardeşim herkes her şeyden önce maaşını, gelirini çatır çatır açıklasın. Ben bu çağrıyı bundan aylar önce köşemde yaptım. Bugünlere geleceğimizi öngördüğüm için olsa gerek. Dedim ki bütün televizyon sunucularına, gazetecileri, yorumcuları, kardeşim aldığımız maaşı açıklayalım ya. Açıklayalım. Herkes bilsin kimin nereden, nasıl, neyle beslendiğini görsün. Tık çıkmadı. Hepsi kulağının üstüne yattı. Ya ondan sonra da böyle rezillik çıktı. Genç gazeteciler, bunların yüzünden bekar kalacaksınız. Allah korusun. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.